Ya ben sizi böyle gülerken görmek hep bir arada. Ya Allah'ım daim etsin.
Amin.
Amin, amin.
Bak nasıl barıştılar gördün mü? Bunlar hep böyle kavga. Aa, 5 dakika sonra hiçbir şey yok.
Tabii.
Birbirini tanıyınca küs kalamıyorsun tabii.
Öyle. Tanımak zaman alıyor. Ama bazen yan yana olmak bile yetmiyor.
Rahmet dedemden kalma bir traktör vardı. Ferit abim bilir. <laughs> Böyle külüstür bir şey. Bir gün babamla uğraşıyorduk. Ya baba dedim artık atalım bunu yani. Bundan bir şey olmaz. Babam da dinledi böyle sakin sakin. Böyle sakin sakin dinlerdi zaten.
He.
Oğlum dedi, kırılan bir şey atmak çok kolaydır. Ama çaba sarf edersen, emek verirsen eskisinden daha iyi bir hale getirebilirsin. Çaba sarf edersek, emek verirsek biz daha güçlü bir biz olacağız abi. Hı? Hadi beyler hadi. Bak İbo'ya kalırsa kızlar yenecek ha. Hadi hadi.
Önden gider biz arkasından hadi.
Hadi be.
At topu at.
Dayılar geldi.
Küçük baş, büyük baş.
Gel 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 gel. Evet.
At bakayım topu.
Hop Ferit abim geldi.
Gelsin. Hoppa.
Gol.
Hello Yağmur. Ay. Yine ben geldim. Nasılsın bugün?
Bugün herkes daha sakin.
Merhaba.
Merhaba. Kusura bakma geçen gün gergin bir aile ortamına denk geldin. Konuşamadık da. Geldiğini görünce de öyle bir selam vereyim dedim.
Yok önemli değil. Yani her ailede ufak tefek gerginlikler olur.
Bizim ailedekiler öyle ufak tefek olmuyor.
O kız o gün zorla gönderilen. Sevgilin miydi? Ne bileyim. Yani... Ya kusura bakma biraz patavatsızca oldu ama... daha adını bile bilmiyorum, böyle şeyler soruyorum.
Salih ben.
Karaca ben de.
Memnun oldum Karaca.
Bir şey diyeceğim. Benim yine bunu yedirmem lazım ama... yani bu kadar kötü kokuyorken yemek istememesini de anlıyorum. Yardımcı olabilecek bir fikrin var mı?
Yok.
Çok haklısın. Yağmur, bak biliyorum berbat kokuyor ama tadı hiç fena değil. Tadına bakmadım tabii, kendini kandırmak için şey yapıyorum. Çaktırmasın.
Çok bu işe ait değilsin gibi geldi bana. Doğru muyum?
Bir itirafta bulunayım. Bence de. Ya ben veterinerlik okurken hiç böyle bir şey hayal etmiyordum.
Burada mı okudun?
Yok, İngiltere'de.
Giderek ilginçleşiyorsun bak. Niye buradasın?
Benim hikayem biraz uzun. Hatta sıkıcı diyebilirim.
Benimki gibi yani. Ben de Amerika'daydım, yeni geldim. Yani uzun zaman sonra yeni geldim.
Ha. Yalnız mıydın? Yani garip oldu ama ailenden uzakta.
Öyleydim. Sen?
Ben ailemle birlikteydim ama biz hep birbirimize uzaktık. Kuralları olan, senin adına tüm hayatını belirleyen ailelerden yani. Bilirsin işte.
Bilirim, en iyi ben bilirim hatta.
Yağmur.